Kızlar, ben geldim. Günaydın kızlar, günaydın, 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 günaydın. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kızlar, gönlüm sızlar. Herkese merhabalar. ellisinden sonra Çiftçi kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Zuhal. Manisa'nın Kula ilçesinin bir köyünden sesleniyorum size. Ee, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, Kuşadası'ndan biz buraya göç ettik yaklaşık üç yıl önce. üç yıldır burada bir yolculuktayız. Doğayı öğrenme yolculuğu içerisindeyiz. Ee, on sekiz dönümlük bir arazimiz var. Öğrendik mi? Hayır, tabii ki öğrenmedik. Yoldayız. Ee, şimdi de e, arazinin ortasında e, boş bir alanımız vardı, tarla. E, orayı değerlendirmek istedik. Bu videomuzda da orayı toparlama e, çalışmalarımızı, çabalarımızı size, e, sizinle paylaşmak istiyoruz. Bayağı yorulduk. <laughs> Bayağı da keyifliydi. Şimdi videomuza geçelim mi? Yorumlarda görüşmek üzere o zaman. Haydi bakalım. Ve şuradaki bizim geçen sene sürdürdüğümüz alana geldik. Ee, burada şunu planlıyoruz. Ee, <laughs> bilenler bilir. Biz burada karpuz yapmak istiyorduk. Ama karpuzdan vazgeçtik. Sadece e, kendimiz için, e, işte kendi salçamız ya da sosumuz için artık ne kadar yapabiliriz bilmiyorum. Burada e, sosluk domates yetiştirmek amacımız. Ama ilk önce toprağı beslememiz gerekiyor.
Bunun için şimdi çalışmalara başlayacağız. Toprağa biraz leonardit atacağız şu anda. Ee, ve hayvan gübresi sereceğiz biraz sanırım. Bakalım ne kadarını yapacağız. Kim gelmiş buraya? Kim gelmiş? Minnak Hanım mı gelmiş? <laughs> Ne yapacağız sevgilim şimdi?
Bilsem
Bir bilsen.
çok iş var.
Çok iş var. Ee, ilk önce şeye karar verelim.
Büyük
Kaç karık dikeceğiz domates?
hepsini.
Hepsini.
Ya domates, başka bir şeyler. Bilmiyorum artık yani. Ben, ben gene karpuz yapmak istiyorum buraya. Kabağı, karpuzu burada yapabiliriz mesela. Hiç
Evet, kabak mesela, tatlı kabağı burada yapabiliriz. Çünkü çok yer kaplıyor. Ee, ondan sonra karpuz yapalım. Domateslerimizi buraya ekelim, sadece şeyleri, soslukları. Bahçede normal günlük domatesimizi yetiştir- yetiştireceğiz. Planımız o. Tabii ki buranın etrafını çevirmemiz gerekiyor. Bir de öyle bir problem var. Ee, çünkü bizim tavuk kızlar burayı boş bırakmazlar. İhmal etmezler yani.
Bakacağız.
Bakacağız. İşler bizi bekler. Haydi başlayalım o zaman. Neyden başlayacağız?
Bir yerden.
<laughs> İlk önce ne kadara ekmek istiyoruz onu karar verelim ki e, telimiz yetecek mi, yetmeyecek mi? Ne kadar tel alacağız? Değil mi? Şimdi burada e, şöyle bayağı uzun bir şekilde altı tane damlama var. Bayağı da uzun. Bunun hepsini, bütün uzunluğunu kullanmak zorunda değiliz bence. Çok çünkü. Bakalım biz karar verelim de bir. Oranın etrafını çevirmek için ilk önce buradaki telleri sökmemiz gerekiyor. Buna başlayacağız.
Ya da şunu çıkarıversek ya. Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar. Evet.
Çıkmazmış.
Çıkmıyor. Yani telin içinden çıkmıyor bu şekilde.
Tamam kalsın. Şimdi şunu uzatalım bakalım. Nereye kadar? Bu kapının birleşeceği parça.
Ha, tamam.
Ne doldurmuş?
Bayağı kaplamışız, kapatmışız üstünü. Şuradaki taşları bir alalım. Oradan bak diplerinde taşlar var ya.
Bayağı işçilik yapmışız.
Yapmışız, çalışmışız burada bayağı ya geçen sene. Yap boz, devamlı. Yap bozla. Çalış bacım, çalış. Çalış. Çekiyorum. Böyle tarlaya doğru çekiyorum ben bunu. <laughs> Böyle böyle götürürmüşüz. Ay yoruldum. Geçen sene biz buraya e, karpuz ekmiştik. Tavuklar karpuzları yer yemez derken karpuzlar şu büyüklüğe gelince meyveleri e, onları yediler. <laughs> Biz de o zaman bu kadar yerin etrafını çevireceğimize tavukları çevirelim dedik. Kümesin yan tarafına tavukları çevirdik. Ama bu bir çözüm değil çünkü iki ay, üç ay tavuklar orada öyle kaldılar. Şimdi onu istemiyoruz. Çünkü daha uzun süre kapalı kalmak zorunda kalacaklar. Şimdi oradaki telleri söktük. Buraya ekeceğimiz alanın etrafına yapacağız. Ha, yetmeyecek tel ama ilavesini yaparız. Geldim canım. Heh, bunu bu tarafa çevireceğim.
Ağacın önünden
Önünden değil mi? Heh. Evet, şöyle dursun bakalım.
ayarlayacağız. Önce
Şunu bir yapalım istersen. Bere takmadığıma pişman oldum.
Neden?
Çok terledi ensem. Buz gibi oldu şimdi estikçe.
Evet.
Sağlam.
Sağlam olsun, kapıyı açıp duracağız. Şunu bir daha vursana, oynattım ben bunu yerinden çünkü bunu çevirmem gerekti. Heh. Tamam.
Oradan yamuk tam da. Baksana çıkmış. Değil mi?
Ama yeterli bu bence. Şöyle bak. Heh.
Belki kapı düzgün durmuyor.
İşte bunu böyle çevirince oldu.
En son, en son kapıya gelelim.
Tabii şöyle dursun bu, oynamasın diye.
Hadi
Geldi mi? Dur. Ha, baş, baş kontrolörümüz geldi.
Tamam. Bu geldiyse
Tamamdır, sıkıntı yok. Minnak Hanım geldiğine göre. Evet. Şöyle. Oh, elimizdeki telle şöyle e, yarısı gibi alanı, yarısını kapattık. Bir el e, bu kadar daha tel almamız gerekiyor. Bir top daha alacağız tel ve çevireceğiz etrafını. Şurada harika bir kapımız var. Böyle tel geçirdik. Açıyoruz. Bu eski bir sineklik değil mi Cengo?
hmm.
Bunu aslında biz deponun camı için almıştık ama çok büyük geldi. Buraya kısmetmiş. İkinci el olarak almıştık bunu. Oh. Ben şimdi mola vereceğim. Sen de verecek misin?
Olabilir.
Bir su, çay, kahve vesaire molası.
Evet. Bir şeyler yaptık. Hak ettik.
Ha. Hak ettik. Bayağı çalıştık. Problem mi var?
Evet.
Problem mi var?
Şu gaz şeyinde bir sıkıntı var.
Hayda.
Evet, onu şu.
Etrafını çevirdiğimiz yeri sürmemiz gerekiyor. Oraya doğru götürürken sıkıntı çıktı.
Gaz mı vermiyor?
Gaz teli çalışıyor.
Gaz teli çalışmıyor. Ha. Anlıyormuşum gibi ben de. Bir de soruyorum. <laughs> Ver. Halletti vallahi sevgilim.
Nereden girdi buraya bu ya?
Toprağa dün Leonardit attık. Onun da toprakla karışması gerekiyor. Bu yüzden sürüyoruz şimdi. Al kendi tırmığını. Oh. Çekil bakayım. Kış.
Çok yorulduk ha.
Hı. Aşağısı kış, bizim burası yaz.
Kulaya indik sabahleyin. Ee, sabah çok erken kalktığımda burası böyle şeydi, e, sis basmıştı her tarafı. Sonra açıldı, günlük güneşlik oldu aynı böyle. Kulaya indik. Nasıl soğuk, nasıl sisli. Geldik hemen memleketimize. <laughs> Burası pek güzel.
Motorla indik yavrum. <laughs> Normal insek neyse yani.
Yani evet, e, arabayı sanayiye bıraktık.
Ha.
Oh, motorla döndük tabii ki. Çok soğuktu, öyle böyle değil.
Bu kadar mı fark eder ya? Bu kadar kısa mesafede yükseğiz bu saat. Belki orası da şimdi.
Orası da açılmıştır, evet.
Evet.
Şimdi ne yaptık? Arazinin yarısını, etrafını çevirdik. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bizim evin önünde bir bahçemiz daha var. Biz oraya günlük olarak işte domatesimizi, biberimizi vesairemizi ekiyoruz. Buraya da ekstra değerlendirmek istedik. İki senedir üzerinde düşünüyoruz, karpuz mu yapalım, ne yapalım diye. Bu sene domates yapmaya karar verdik. Salçalık, konservelik, kendimiz için
İnşallah hepsini çıkarırız burada.
İnşallah. Ee,
Yani yüz elli iki yüz kilo domates almamız lazım buradan.
Leonardit attık toprağa. Ee, o toprağı çok güzel besliyor. Doğal bir maden. Doğal bir toprak değil mi? Yanlış söylemeyeyim.
Yani.
Ee, bir de onun da toprağa karışabilmesi için mutlaka sürülmesi gerekiyor. Çapa makinesiyle zaten çok derin değil yaptık. Şimdi bahçemizi, evimizin önündeki bahçeyi hiç sürmeden e, doğal mera otlarıyla besleyerek oraya da hayvan gübresi yaptık. Oraya da leonardit yaptık. E, çayır tohumlarını ektik. Bakalım ne olacak? Orayı o şekilde bir görelim, deneyelim. Burası da geleneksel yöntemle e, bu sene öyle olacak. Göreceğiz aradaki farkı hem, değil mi? Görmüş olacağız.
Ha, karşılaştırmış oluruz. Yani bu kadar büyük bir alan boş bırakılmazdı yani.
Evet. Şimdi buranın tek eksiği kaldı. Hayvan gübresi.
Onu da ekerken, dikerken karıklara yaparız.
Onu da isteyeceğiz. Gelecek. Yaparız artık.
Çünkü alan çok büyük. Yani ben ta oradan buraya yüz yüz elli metreden buraya yirmi otuz, yirmi otuz el arabası taşımam lazım. Ah, yol çok engebeli tarla.
Evet.
İş değil o. Buraya bir yere döktürürüz. Belki yeni gübre sipariş ederiz.
Zaten yetmez oradaki gübre de.
Yetmez. O zaman buradan işte fidanlarımızı, fidelerimizi dikerken onu da yaparız. Burasının toprağı güzel zaten. Hiç çok işlenmemiş falan filan.
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
Bakalım. Hep bakalım zaten. Yolda olunca öyle oluyor. Bakalım.
İnşallah olur domatesler de onlarla salça yaparken de <laughs> sos yaparken de bir şey çekeriz.
Yani. <laughs> Ee, olacak.
Olacak ya, niye olmasın?
E, emek veriyoruz, araştırıyoruz, çabalıyoruz. Yola çıkmış oluyoruz yani. Ondan sonrası artık bakalım.
Allah'a emanet. Ve bize. Ay.
Doğaya, evet. Sevgilim sevgilim. Bu yorgunluğun üstüne burada kapatalım istiyorsan.
Ay. Tamam.
Ha?
Kapat bakalım. Ben ha burada durayım.
Senin kapatmadan önce, kapatmadan önce söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese çok selam.
<laughs>
Bu hafta fıkra yok.
Bu hafta çok yorulduk.
Evet. Haftaya bir dahakine inşallah bir temelle Fadime'yi olaya dahil ederiz. Çok kendinize iyi bakın. Sen hadi yap bir daha konuşmasını ya.
Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ailemize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, ailemize katıldığınızda bizim abone sayısı yazıyor ya orada. O sayı, yani aile sayımız arttığında, beğeniler arttığında, yorumlar yapıldığında inanılmaz mutlu oluyoruz. Ee, bu büyük bir motive edici bizim için.
beş bini bulalım, beş bini. Yok, değil mi?
<laughs> beş bine az kaldı zaten.
Yani işte onun için.
Ee, bu bizi çok motive ediyor. Bize bu şekilde katkı sağlayabilirsiniz. Ee, keyifli olur. Bizim için de keyifli olur. Sizin için seyretmesi keyifli olsun. Bizim için de sizden gelen bu geri dönüşler keyifli olsun. O halde şimdilik veda edelim. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kocaman sarılıyorum. Kendinizi çok sevin, çok sevin. Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.